Arkadaşlar bu sefer ben e, tek başımayım. Şu anda deneyimli yapacağım. Böyle içinde çeşit çeşit nesneler, nesne demeyeyim de böyle işte, işte evet nesneler olan kağıtlarımız var. Ben bir tanesini seçeceğim. Böyle açacağım. Diyelim bakalım ne çıkmış. Diyelim karpuz çıktı. Ben geleceğim buraya karpuzu çizeceğim. Böyle çizeceğim. Siz tahmin edeceksiniz. Ama eğer bunun arkadaşımla yapmamı istiyorsanız like atıp abone olun. Çünkü ben şu an tekim. Tek olduğum için de arkadaşımla yapamıyorum. Ama arkadaşımla yapacağım. Merak etmeyin. Şimdi tek deneyimli yapacağız. Bakalım gerçekten eğlenceli mi? Hadi bakalım, kağıtlarımız burada. İnşallah siz de eğlen izlerken eğlenirsiniz. Hiç uzatmadan hop attım. Hangisini seçsem şunu seçiyorum. Siz, tabii ki de size göstermeyeceğim. Çünkü siz zaten şey yaparsanız yorumlar direkt yazarsınız. İnşallah yorumlar açık olur ya da yorumlar açık olmazsa ben açarım, merak etmeyin. Tamam. Ne, ne çıktığını ben gördüm. Şimdi bu kağıdımızı kenara alalım. Çünkü şimdi çizeceğim. Bu arada siz çizerken tahmin edeceksiniz. Ben size böyle ara ara göstereceğim. Ben çizelim. Görüyor musunuz? Bir dakika. Hı. Yanlış tarafını tutacağım. Bir dakika. Evet, şimdi tekrar çizimimize devam ediyoruz. Birazcık görünür olsun diye keçeli kalemle çizeceğim. Bir dakika, ben açık açtık. Şimdi çiziyoruz. Birazcık kötü çiziyor olabilirim çünkü şu anlık şey. Tamam. Nasıl çizeceğim? Şöyle yapalım. Anladınız mı? Şöyle.
Bugün pazar ettim Mustafa.
Evet, bu bir saat. Bildiyseniz yoruma bildim yazın. Bu bir saat. Bildiyseniz yoruma bildim yazın. Tamam. Bunu hazır. Şimdi bir diğer kağıt seçelim. Buradan bu sefer de bunu seçtim. Bakalım ne çıkacak bize. Bakıyoruz. Hı, ha, tamam. Bunu da çizelim. Kolay. Nasıl bir şey çizsem? Çıkan şeyi. Şöyle çizeyim. Şöyle bir şey yapayım şöyle. Sonra buraya bir tane.
Benim topuşlarım nerede? Topuşlarım.
Şöyle. Bilenler, bilenler var mı?
Geldim sana dedim aşağı iniyorum.
Evet, bu bir toka. Böyle toka. Buraya da böyle çilekli toka yaptım.
Buraya gelip topuna gittim.
Şimdi buraya da böyle Toka. Bu bir tokaydı, bilenler yine yoruma bildim yazsın. Kaç tane bir kaç tane bildiğinizi yazın arkadaşlar. Kaç tane bildiğinizi yazın. on iki tane var. Şu an bildiğiniz bildiğinizi yazın. Şimdi bunu açacağız. Bakalım bu sefer ne çıkacak. Bakıyoruz, bakıyoruz ve bu çıktı bize. Güzel, seviyorum. Güzel, mükemmel. O zaman onu da çizelim hemen. Görüyorsunuz değil mi? Şuraya çiziyorum. Şuraya. Şöyle. Tam da şöyle. Ee, başka şöyle, şöyle, şöyle yapalım. Şuraya şöyle yapalım. Bir dakika. Şuraya. Evet, bu pek de güzel olmadı. Şöyle kendi markamı uydurayım. Bir şey yazıyormuş gibi. Bu bir parfümdü arkadaşlar. Bunu bilemeyenler olabilir çünkü çok kötü çizdim bunu. Neyse. Bunu bilenler yine de bildim yazsın. Belki şu kapağından falan anlamışsınızdır. Şimdi bunu açıyoruz. Bakalım bundan ne çıkacak. Evet, bu çıktı. Zaten bunun amacı böyle sonuna geldiğinde çizmek değil. Aslında şey olan. Şimdi bunu da çizelim. Yanlış ucu açtım. Ucu açacağız. Şimdi şöyle. Allah. Şu kameradan baktığım için çok çizemiyorum. Ama şöyle bakalım. Şöyle bir de yapalım bir de. Arkadaşlar birazcık kötü çiziyorum. Aslında ben böyle çizmiyorum. Evet, bu bir karpuz. Bu bir karpuz arkadaşlar. Bilenler olduysa kaç tane bildiğinizi yazın. Şimdi bunu buraya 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 çizeceğiz. Ben karpuzu buraya attım değil mi? Evet. Biz dört tur oynamışız. Şimdi bize ne çıktı? Oo, tamam, bu çok iyi bir şey. Ben bunu çok severim. Ne çizecektim ya? Ne çizeceğimi nasıl unutabiliyorum hiçbir fikrim yok. Hemen hızlıca çiziyoruz. Evet, bu bir bilgisayar. Bilgisayar yazalım. Bilgisayar çıktı bize. Şimdi bir diğerini çizelim. beş dakika olmuş, hızlı davranmak istiyorum hemen. beş dakika sanki çok süre. Burada gördünüz mü? Neyse. Hadi bakalım. Bunu da gördüyseniz artık bir şey diyemem çünkü ben kameraya doğru tuttum. Benim suçum.
Yapmayın ya. Evet, bu bir elma. Nasıl bir elma hiçbir fikrim yok. Bu da bir elma. Evet, şimdi bir diğerine geçelim. Gitgide alta gidiyoruz bu arada. Buna bakalım. O güzel bir şey çıktı bize. Hmm, nasıl çizsem şöyle çizeyim. Evet, bu bir şeker. Evet, çok anlaşılmış anlaşılmış olmayabilir çünkü bu kadar çizebiliyorum şu an burada. Bir diğerini seçelim. Hemen ben seçtim. Bakalım ne çıkacak. Tamam, bu da güzelmiş. Bu arada biz bunu on iki tur oynuyoruz bildiğiniz üzere. Of, yamuk çizdim bak. Arkadaşlar yamuk çizdiğim için özür dilerim. Şu tutalım. Üf, şu an çok kötü çiziyorum eminim. Ama anlamışsınızdır inşallah. Evet, böyle. Evet, bu bir kitap. Bu da bir kitaptı. Bakalım bildiniz mi? Hiçbir fikrim yok. Hemen şunu alalım hızlıca. Evet, bu çıktı. Hemen çiziyoruz. Bu kolay. Bu da bir muz. Burada videoyu durdurup böyle tahmin falan edebilirsiniz. Evet. Son turda son üç tane kaldı. Hadi bakalım, hadi bakalım. Hadi bakalım neler çıkacak. Evet, bize böyle bir şey çıktı ama şimdi onu çiziyoruz. Nasıl çizeceğim ki? Ha, ben şöyle çiziyorum. Nasıl çiziyorum? Ha, şöyle yok. Dediğim gibi yapıyorum ya böyle. Ya ne çıktığını söyledim. Neyse. Bu da bir balık. Şuraya da yüzgeçi ben yapayım bari. Bu turu boş geçiyoruz arkadaşlar. Çünkü ben bunun ne olduğunu söyledim. Balık dedim. Basbaya. Ağzımdan kaçırdım. Ama bu sefer kaçırmayacağım. Bakalım bize ne çıktı. Bu ne ya? Ha tamam. Bu da birazcık saçmaymış. Neyse. Şöyle. Bu arada bunu siz ne derseniz sayıyorum. Evet. Bu bir fincan. Bardak deseniz de olur. Ya da kupa deseniz de olur. Zaten kupa. Ama ben Fincan dedim. Son turumuzdayız. Bakalım. Evet, bize de bu çıktı. Son turun şeyini güzel çizeceğim. Son turununkini şöyle, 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 şöyle. Şuraya yaklaştıralım. Demek birazcık kötü çizdim ama olsun. Ne olduğunu anlamışsınızdır. Çok çok yavaş çizdim ve güzel. Şuraya da şöyle bir silgi. Evet, bu da bir kalem. Evet arkadaşlar, böyle turlarımız oldu. Bu arada arkadaşlar kaç doğrunuz, kaç yanlışınız olduğunu da söylemeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.